Metrelerinizi hazırlayın. Bugün banyolarımızı ölçüyoruz. Ölçülerinizi not edin çünkü ölçülere göre banyolarınızı nasıl yerleştirebileceğinizi düşünebilirsiniz. Tabii bunu işin uzmanına bırakmak en doğrusu ama en azından fikir sahibi olmak da önemli bence. Kanalımızda daha önce yayınlanan banyolar nasıl ölçülür, banyonuzun ölçüleri neler ve kaç metrekare videosunda aslında banyoların nasıl ölçüldüğünü decoverse kategori yöneticisi Oğuz Kuzucuoğlu çok net anlatmıştı. Banyonuzun genel ölçülerini çıkarmak için o videodan destek alabilirsiniz. Ben onun dışında banyonun içinde yer alan olması gereken araçların standart ölçülerinden bahsetmek istiyorum. Siz de metrenizle ölçerek banyonun ne neresine nasıl oluru tahmin edebilirsiniz. Klozetten başlayalım. Klozet, yani şu an yaygın olarak kullandığımız modern klozet ilk kez 1596 yılında Sir John Harington tarafından tasarlanmış. Hatta İngiltere Kraliçesi 1. Elizabeth'e tasarımı hediye ettiği söylense de o dönem pek de ilgi görmemiş. Kıymeti bilinmemiş diyebiliriz. Günümüzde klozetlerin iki temel çeşidi var. Birincisi klasik tarzdaki yerden klozetler. Yeni nesil diyebileceğimiz özellikle modern tasarımlı banyolarda tercih edilen klozet çeşidi ise asma klozetler. Bu modellerin zeminle bağlantısı bulunmaz. Direkt olarak duvara monte edilir. Klozet ölçüleri tasarıma göre değişse de standart bir klozetin ortalama genişliği 35 cm, uzunluğu 50-60 cm, yüksekliği de 40 cm'dir. Ancak rezervuarı gömülü ya da dışarıda olması durumuna göre elbette bu ölçüler değişiklik gösterebilir. Ama şunu da eklemeliyim çünkü bence önemli, mümkünse klozet önünde 60 cm boşluk olmalı. Küvet ve duş panelleri. Standart bir duş kabininin ölçüsü minimumda 70 cm'dir. Günümüzde yerden tasarruf sağlayan köşe duşlarsa yaklaşık 80-90 cm genişliktedirler. Küvet için minimum ölçülerse 152, 76, 81 cm civarlarındadır. Lavabo. Lavabo derken zorlanıyor olabilirsiniz. Söylemesi de zor bir kelime bence. Ama Latinceden öyle geçmiş, yapacak bir şey yok. Türkçe'ye Latince lavare kelimesinden geçmiş. Latince yıkanmak anlamına gelen kelime Türkçe'de değişime uğrayarak lavabo olarak kullanılmaya başlamış. Peki bu kelimenin de geçmişini öğrendiysek lavabonun ölçü standartları nedir? Onu öğrenelim. Genişliği 50-60 cm olan lavabolar standart kabul ediliyor. Yerden yüksekliği ise 70-75 cm olmalı. Banyo mobilyalarını da genel hatlarıyla ele alalım. Farklı ölçülerde çok çeşitli banyo dolapları olsa da 50, 55, 65, 80, 100, 120 ve 140 cm genelde karşımıza çıkar. Tercihiniz elbette banyonuzun ölçülerine göre olmalı. Banyo ölçüleri için başta söylediğim gibi o videomuzdan destek alabilirsiniz. Duvara monte bir lavabo tezgahı kullanacaksanız yanındaki boy dolabı tezgahın alt mesafesine göre hizalanmalı ve aralarındaki mesafe de 25 cm olarak ayarlanmalı. Aslında genel olarak banyoda kullanışlık açısından her unsurun etrafında en az 25 santimetrelik bir boş alan bırakılmalı. Yani 25 santimetre mesafe kuralı her unsur için geçerli. Evdeki boy ortalaması çok yüksek değilse, Mesela bizim evde değil. Banyo aynasının yerden yüksekliğinin 150 santimetre olacak şekilde montajının yapılması gerekir. Banyodaki havluluk ve askıların ise genel olarak 120-140 santimetre gibi bir yükseklikte olması gerekir. Banyolarda havlulukların ve askılıkların yüksekliğini ayarlarken önemli olan kullanıcıların kolaylıkla ulaşabileceği, elini uzattığında direkt dokunabileceği konumda olması. O yüzden elbette kendi ölçülerinizi belirleyebilirsiniz ama bu işin standartı 120-140 santimetre. Klozet, lavabo, banyo mobilyası, batarya, musluk, duş kabini, küvet, banyo için aklınıza gelecek, gelmeyecek her türlü aksesuar detaylı bilgileriyle decoverse.com'da. Linkini videonun altına da sizler için bırakıyorum. Az önce bahsettiğimiz ölçülerin evet hepsi standart ölçüler ve banyonuzun doğru, işlevsel, kullanışlı bir tasarıma sahip olması için elbette bu ölçülere dikkat ederek tasarlamak önemli. Ama banyonuzun ölçülerine göre, banyoyu kullanacak kişilerin ölçülerine göre, yani mesela ailece çok uzun boyluysanız, aynanın, lavabonun yerden yüksekliği verdiğimiz ölçüler sizler için kısa olabilir. Ya da çok büyük bir banyonuz varsa standart boyutta bir duş kabini banyonuza çok küçük gelebilir. O yüzden elbette ki böyle durumlarda standartın dışına çıkmalısınız. Bu konu bence oldukça hassas ve uzman desteği gerektirebilecek bir konu. Bu noktada decoverse hazır banyo paketlerinden destek almanız bence çok büyük rahatlık. Tüm detaylı bilgiyi bulabileceğiniz linki de videonun aşağısına yerleştiriyorum. Evet, metreniz hala yakınlarınızdaysa banyonuzu ölçmeye başlayabilirsiniz. Notlarınıza göre standart ölçüleri karşılaştırabilir, kendinizce banyonuz için ön tasarımı yapabilirsiniz. Başta da dediğim gibi bence fikir edinmek, en azından bilgi sahibi olmak bence çok önemli. Çünkü banyonuzu en çok siz kullanacaksınız. Trendler, ipuçları ve yepyeni fikirlerle yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Decoverse YouTube kanalını takip etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.